Bugün ne oynuyoruz Ayşe?
Floor in lava.
Ve şimdi de hemen başladık zaten. Nereye çıkacağız Ayşe? Ne?
Defne sen beni takip et.
Aa, buldum ben, çok kolay yol. Direkt çıktım. Şuraya çıkalım.
Hoppa.
Oy.
Bence en iyi yer.
Ayşe. <laughs> Aşağıya düşürdüm seni.
Ve çıktım. Sen bana güldün, şimdi sen düşersin herhalde.
Aynen aynen. Çok çok gülersin. Ya kafama niye çıkıyorsun? Ben de böyle dururum. Arkadaşlar bunlara güvenmeyeceksiniz. Hayatta kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Bu da size bir tavsiye olsun.
Öldün değil mi?
Aa, düştü. <laughs>
Ben düşmedim. Beni birisi düşürdü.
Tamam kız. Aa! Hey, ölmedim. Ne bağırıyorsun? Kız bağırıyor bağırıyor. Bağırma kız. Tamam. Takip ederiz. Sorun değil. Hadi bakalım. Choosing map.
Gel bak şimdi içeri gir, beni takip et. Gel gel.
Ya Ayşe, ben kendim gidebiliyorum ya. Benim ayağım, elim, kolum, gözüm var. Ben gidebilirim.
Elin, kolun, gözün olması gerek yok.
Ne gerek var?
Bacak.
İşte bacak dedim ya. Ayak dedim ya.
Elini eşe.
Hadi bakalım devam.
Ben en üstte çıkmış.
Şimdi. Ay, bu neymiş?
Bu cam değilmiş.
Evet Ayşe, kandırıldım ama ölmedim en azından. Geliyorum geri.
Sen öldün.
Geldim. Geldim geldim. Neredesin Ayşe? Neredesin kız? Öldün mü? Anam.
Evet.
Tamam. Ayşe biraz, biraz gidip geliyor arkadaşlar. <laughs> Siz anladınız. Şöyle dondurma. Tövbe bismillah. Aa, yedim. Vallahi yedim. Hemen düşüyoruz biz de yukarıdan. Uzay modundayız da. Niye böyle? Bu ne? Hadi bakalım çıkalım Ayşecik.
Ne? Bu ne? Biz kaldık burada. Öyle. Neyse gidelim hadi bakalım. Gidemiyoruz tabii ki de. Aşkım neredesin? Nasıl çıktın?
Çıktım.
Nasıl çıktın?
Çıktım, ölmem ölmem.
Ya nasıl çıktın Ayşe ya?
Kaç tane var? Ben kaç defa öldüm?
Ay öleceğiz. Gideceğiz buradan. Beni hiç Ayşe sevmiyorsun. Gel hadi.
Çünkü nasıl anlatabilirim? Zıplıyorsun çıkıyorsun.
Ne alaka Ayşe? Ben öleceğim şimdi. Ayşe beni hiç sevmiyorsun burada. Aa ölmedim. Ölmedim.
Herkes merhaba.
Bizim de Robux'umuz var. Benim de Robux'um var ama ben her gün kıyafetimi değiştiriyorum. Bugün de moda buymuş Ayşe. He. Vallahi. Bu ne?
Merhabalar gece. Ayşe ablam da pek güzel olmuş ama.
Bakalım Ayşe nereye gidiyorsun? Ayşe, Ayşe nerelere geldik böyle? <laughs>
Ben de bakın.
Hadi bakalım gidiyoruz. Uf. Ay öleceğim, öleceğim, öleceğim. Vallahi öldüm. Öldüm. I have a Madri and Felicity and Rividi and Ayşecik. Hadi bakalım. Gidiyorum.
Çok güzel olmuş.
Tamam arkadaşlar, bir şey gülüp geldik Ayşe'yle. Arkadaşlar yine gülüp geldik. Kafayı üşüttük biz. Görseniz.
İyi yaptın vallahi. Çok
<laughs> Arkadaşlar bir şey yok, bir şey yok. Neyse. Ahem.
Oh, anne seni bekleyeceğim.
O Ayşe. <laughs> Ağlıyorum valla. Neyse. Biz <laughs> arkadaşlar bu video çok iğrenç olacak biliyorum.
Ne? Tamam. Ama ben kendim.
Bakalım devam Ayşe. Arkadaşlar devam video. Biz gülmüyoruz. Paşam gibi oluyoruz.
Bu turdan sonra bu turdan bir video bitsin bu turdan sonra.
Ayşe ne diyorsun? Ne diyor? <laughs> O da birisiyle konuşuyor artık. Kimle konuşuyorsa. Kendi kendine işte kafayı üşüttü çocuk.
Hala konuşuyorum, kim olacak?
<laughs> Kafayı üşüttün.
Kim üşüttü? Sen hastasın. Ben üşütmedim.
<laughs> Ne diyor? Bir de laf sokmayı öğrenmiş. Kim öğrettiyse artık anasıdır.
Sanki hiç öğrenmedin.
Çıkacak bir yer yok.
Ben çıktım ki.
Ben de çıktım. He, aynen aynen çok çıktın.
O zaman sen niye buradasın?
Hala zıplıyorsun.
Babaley, babaley.
Obeley babaleni. <laughs> Kafayı üşüttüm bak.
Şurada üste çıktım. Bak üste çıktım. Üste çıktım ben, üste çıktım.
Oraya nasıl çıkıyorsun kız?
Bak çıktım, bak bak çıktım, bak bak çıktım bak.
Gördüm işte seni. Yemin etmene gerek yok. Aa! Öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi billahi öleceğim.
Öyle orada.
Bir rahat durun da ölmek ya. He? Ölmedik.
Bizim
Vallahi benim de sinirimi algurup, garugup, çorarup, helli halli Allah.
bizde, para bizde.
Kafayı üşüttüm arkadaşlar.
Para bizde, para bizde.
Para bizde. Sizde. Şarkıyı bile unutuyorum ha. Arkadaşlar benim paramı görseniz çıldırırsınız. Ben para çünkü Ayşe onu söyleyeyim mi dükkanımı <laughs> söyleyeyim mi?
Bebek, bebeksi, bebeksi işleri ben yapmam.
Ya Ayşe ne yapıyorsun? Düşürdün beni ya.
Ben de düştüm, ben de düştüm. Ben de düştüm.
<laughs> Bu arada biz arkadaşlar video çekmiyoruz sanki. Sanki. Ay. Ay bana tükenler bastı.
Annem ben ölüyorum. Bana şey koysan.
Bana tükenler bastı Ayşe. Bana tükenler geliyor. Bana aha bu geliyor Ayşe.
Şey koy.
Şuradan bakarsın.
Hadi bakalım. Devam.
Poyraz sandalye.
Arkadaşlar bence bu video bu kadar olsun. Hadi kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.